Ben buraya bir tane daha kurmak istiyorum. Hatta birbirine, oo, birbirine bağlayabiliyorsak çok güzel olur. Aynen. Bu oyunun şöyle bir özelliği var. En son çıkacağım dememin üzerinden bir bakıyorum ki iki saat geçmiş, bir saat geçmiş. Bu oyunu bırakamama gibi bir özelliğimiz var. Bu oyun güzel olduğunu gösteriyor, evet. Şu larvaları alalım ki özellikle sıra dışı larva varsa hiç kaçırmayalım. Onlar çok lazım olacak. Şu anda cebim böcek doldu. Böcek larvası doldu. Ama bir tane mağara patlatıp o şekilde bırakacağımı söylemiştim bölümü. O mağarayı da patlatalım. Bir tanesi aklımda. Bir tanesinin yeri tam olarak aklımda. İşte burası. Da nasıl yerleştireceğiz yani? Dur bir kayıt alalım ki işi batırırsam. Oh, beşten geriye sayıyor. Nasıl olacak? Haha, tamam. Ay çok çok güzel. Tamam, bir yeri açtık. Sevindim, sevindim. Aa, ne oluyor? Beklediğim bir meteor vardı da o mu geliyor acaba? Dedim. Evet. Vallahi beklediğim meteor yağmuru. Dostum sen nerede parçalandın? Amanın tepede, tepeye düştüler. Vallahi ilaç gibi oldu. Maalesef bu süper alaşımların, meteorlarla gelen süper alaşımların belli bir süre sonra kaybolduğunu fark ettim. Çok kısa bir süremiz var toparlamak için. Sonra geçmiş olsun. Artık toparlayabildiğimiz kadarıyla eh, fena değil. Keşke böyle iki güne bir, üç güne bir süper alaşım yağmuru olsa. Çok çok önemli bu süper alaşım. O kadar önemli ki patlattığı mağarayı unuttum. Direkt bunu toplamaya geçtim.
Ya aracı şu anda oksijen için kullanıyorum eskiden. Şimdi sadece deposu için kullanıyorum. Ee, hiç böyle sürüş keyfi yok, bir şey yok. Her yere takılıyor. Bunu bildikleri için F dört diye bir şey koymuşlar. Sürekli F dörtten elim parmağım kalkmıyor yani. Bakalım sende başka ne gibi harikalar saklıymış. Bu nedir? Buna benzer bir şey biz hiç yapmamıştık. Evet, aşağıya gidiyor burası ama önce bir üzerimizdekileri çıkartalım, eşyaları bırakalım, yerimiz olsun. En sevdiğimiz kutular. Bunların içinden aa, e, şey çip bekliyordum fakat başka bir erişim kartı gibi bir şey çıktı. Hmm. E, bir, bir kerelik mi kullanılıyor yoksa sürekli mi? Onu bir deneyeceğim. Mesela dur şurada bir kayıt alalım. E, bunun gibi kapıyı açar diye düşünmüştüm ama, ama kullanamadım. Belki başka tür kapılardır yani bu kapı değil de. beş yüz dünya jetonu çıktı içinden. Güzel. Bununla birlikte altı yüz. Yani. Oh, oh, bayağı dünya, bayağı bayağı jetonlar geliyor da. Bir dakika. Yerimiz kalmadı. Açık hava tarlası geldi. Ay müthiş. Tamam, aradığım şey buydu. Çünkü dışarıda sebze meyve yetiştiremiyorduk. Bu bir sıkıntı değil miydi? Büyük bir sıkıntıydı. Bunu çözmüşler. Bu kadar da büyük bir yer olacağını düşünmemiştim ve kayboldum şu anda. Ha, buraya devas, devasa bir yer yapmışlar. Burada bayağı bitkilerle ilgili çalışmalar yapmışlar, ağaçlarla. Bayağı da ileri gitmişler. Kim varsa artık burada bir bilgisayarda mesaj bulamadım. Ama bir tane bir, e, mikroçip daha bulduk.
Ee, envanterimize doldu. Gidim, gidelim e, üstümüze, hem üstümüzü boşaltalım hem de bir mikroçip neymiş bir bakalım. Eğer ben çıkışı bulabilirsem yine. Ne yapmışım? Bin tane Terra token alarak bir, bir şeyler, bir ödüller açtık. Güzel güzel ticarette ilerliyoruz. Bu dünyanın dikkatini çekecektir yalnız. İyi anlamda mı çekecek, kötü anlamda mı çekecek henüz emin değilim. Göreceğiz bakalım. Bakalım şu çipimizde ne varmış. Ay hadi güzel bir şey çıksın. Ha, plan sabitleme K üç. Bu güzel bir özellik. Yani şöyle üç taneden fazla planın sabitlenmesini sağlayacak. Artık beş mi olur, altı mı olur? Hangisi olur bilemiyorum. Neredesin sen? Ee, Blazar ve Quasar kuvars istiyor. Çok çeşitli kuvarslar geldi. Ya bunları ben şimdi yapamayacağım. Ee, yani. Mümkün değil. Tamam, güzel geldiğine sevindim ama. Açık hava tarlası, birden fazla sebze üretmek için içine bir sebze tohumu yerleştir. Çok güzel ya, birden fazla sebze üretiminde kullanabilecekmişiz. Bayıldım buna. Aa, bonsai saksısı geldi. Deme ya. Hayda, neler neler. Peki. Ee, küçük küçük ağaççıklar üreteceğiz. Minyatür ağaçlar, öyle diyeyim. Hatta bir tane üretmişler. Burada kalmış bitkicik. İyi ki gelmişiz ya buraya. Bonsai saksısı olmasa ne yapardık? Sanıyorum sadece bu üstün keşfini ayrı bir bölüm olarak sunmam gerekecek. Çünkü çok, yoksa çok uzayacak. Evet, drone istasyon, drone istasyonumuz da geldi. Huu.
Buranın ne gibi özelliği var diye düşündüm ama binaların ortasında böyle bir tane bahçe gibi, sigara alanı, sigara içme alanı gibi yer yapmışlar buraya. <laughs> Gayet güzel görünmüyor mu? Neyin bunun adı? Alika. Alika hayvan figürü. Bu s- e, bu sanırım gezegende yaşayacak hayvanlardan bir tanesi olabilir mi? Çok tatlıymış ve çok güzel görünüyor. Hayvanlaşmaya ne kadar <laughs> hayvanlaşmaya ne kadar kal. Hayvanlaşmayalım lütfen. Daha balıklar gelmedi. Balıklar gelecek de o olacak da bu olacak da. Mutus. Bir de şu hayvanımız da var. Otçula benziyor. Bizon, bizon öküz manda karışımı bir şey gibi. Ya bunlar bu gezegendeki hayvanların küçük figürleri olabilirler. Çok güzeller ve bir an önce gelmelerini istiyorum. Bulduğumuz çipleri de açalım. Yani neler geleceğini biliyoruz artık. Başka başka. E, o sunucu üretebileceğiz artık. Nereden yapıyoruz sunucuyu? Buradan. <laughs> Şimdi şöyle, devre kartı için sunucu gerekiyor. Sunucu için de devre kartı gerekiyor. Abi bu nasıl bir ikilemdir? Dur, kafam karıştı. Neyse dur. Rahat sandalyemiz geldi. Büyük saksı. Dur, büyük saksı. Hmm, bu da içeride bir şeyler e, yetiştirebilmek için. Sanki hiç yetiştiremiyormuşuz gibi. <laughs> Dur. Neymiş ya, merak ettim. Yani bu enerji yemeden üreten bir sistem. Şundan biraz farklı. Bu yani bu yiyecek yetiştiricisi ama. E, bonsai saksısı. Güzel, enerji yemeden e, bitki yetiştirebiliyoruz. Oksijene, bitkiye, her şeye katkısı var. Beğendim. Ve sarmaşık. Şimdi şu ışınlanma makinesini alıp, dur nerede? Ha, ışınlayıcıyı. Geminin içinde bir yerde yapmak istiyorum. Ee, şey dolduğu zaman. Ne kadar güzel göründü bir an gözüme. Evet, akıllı kumaştan geldi. Şunu da parçalayalım. Madem öyle parçalayabiliyoruz. Çok iyi.
Şu füzyondan yapmamız lazım ya da buraya koyacağımız şeyden. Dur bakalım. Evet, sanırım kartı buraya koyuyorduk. Evet ve şey, e, kilitlendi, alamıyoruz. E, kapı açıldı. Oo. Bak sen, ben bunları alayım. <laughs> Güzel güzel, bayağı paramız oldu. Ve bakalım. Çok güzel ya, işte budur. <laughs> Şimdi şu kilitlerde neler varmış planlarda? Mikroçip parçalar ayırma K üç. Tamam. Diğeri T üç. Araç T üç hız artışı. Yani eh, bu olmasa da olurmuş da şu K üçü yapabilir miyiz parçalama için? E, magnetar ve blazar istiyor. Mümkün değil, yapamam. Bu sistem ne kadar güzelmiş. Yani bunu keşke daha önce kullanabilseydim. Hiçbir tarafa arabayla gitmeme de gerek kalmaz. Ee, envanterim de dolmaz. Hep eve gelir gider. Her şey, her şeyi alırım. Sanıyorum bu gizli oda, e, bölme bu kadar. Başka bir şey yok. Geçiş. Parçalayacağımız başka bir şey de yok. Şunu da alamıyoruz geri. Hmm, peki. O zaman keşfetmediğimiz başka neresi var? Oraya bir bakalım. Yani bir de şu füzyonu yapabilir miyim acaba? Merak ettim be. Bir deneyelim. Ben tam şuraya kurayım ışınlayıcıyı. Yapabilirsem eğer yapıp geleceğim. Yok, yapamazmışız. Tüh. Bizim puls, bol bol pulsar bulmamız lazım. Aa, ne pulsarıydı? Pulsar kuvarsı bulmamız lazım. Tabii ben makinemi orada bırakır mıyım? Hayır. Sanıyorum bu gemi bu kadar. Daha fazla bir şey, yani bu ayırıcımızla, bizim K iki ayırıcımızla ancak bu kadar ayırabiliyorum. K üç yapabilmek için de çok değişik malzemeler geldi. Buraya yapılan şeyi daha keşfetmemiz gerekebilir. Daha parçalamamız gereken şeyler olabilir. Çünkü parçalar ayırıcı K üçü henüz yap-, yapamıyorum.
Eğer onu yapıp bir de şey şu, ay neydi? Bak adı görünse şu iğnelediğim şeyin adı. Neyse o reaktör, nükleer reaktör gibi ya da füzyon parçalayıcı gibi o enerji veren kapsülü yerleştirebilirsek ne olacak onu da bilmiyorum. Ee, belki yeni bir yer açılacak, belki bir şeyler olacak veya gemi harekete geçecek. Ya bunlardan birisi gerçekleşecek. E, o yüzden e, bunları yapana kadar da güneş kuvarsı, güneş kuvarsı diyorum. Güneş kuvarsını da daha bulamadım. E, bu şu pembe e, füzyon şeyinden daha fa- bulana kadar bir şey yapamayacağım. Şimdi şunlar sürekli yanımda taşıyacağım şeyler olacak artık. E, çünkü arabayla değil de artık böyle kendim dolaşacağım. E, bu ışınlanma sayesinde sürekli eve gelip gidip eşyaları e, bırakabileceğim eve. Öyle bir planım var. Evet, birlikte yer altına inşa edilmiş o gizli şeyi keşfettik. Dur bir dakika, elimdeymişken ben bir de kendime patlayıcı yapayım. Yanımızda iki tane iki tane patlayıcı bulunsun. Tamamdır. Bu bölümlük bu kadar. Ee, bir sonraki bölüm artık dur bir şeyleri bir şeyler daha keşfetmemiz lazım. Biraz gezegeni dolaşmak istiyorum. Dolaşıp elimizdeki patlayıcılarla patlayınca patlatamadığımız bazı mağaralar vardı. Oraları patlatmak istiyorum. Belki değişik şeyler bulabiliriz o mağaralarda. Ee, daha da önemlisi yeni yeni maddeler çıktı. O maddeleri de keşfetmemiz gerekecek. Ee, bakalım, bakalım göreceğiz. Önümüzdeki bölüm neler gelecek, neler götürecek bizden bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.